Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere eldesiz toplama işlemi anlatacağım. Eldesiz toplama işlemini anlatmadan önce bir toplama işlemini hatırlayalım. Örneğin Ayşe'nin sekiz tane kalemi olsun. Babası Ayşe'ye dört tane daha kalem alsın. Ne olur Ayşe'nin kalemleri? Çoğalır. Çoğalma olduğu zaman ne yapıyorduk? Toplama işlemi yapıyorduk. sekiz tane kalemi var. dört tane de babası almıştı. Ne yapıyoruz? sekizin üstüne dört parmak sayıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki. Evet, Ayşe'nin on iki tane kalemi oldu. Bir tane daha yapalım. Evet, bu sefer de Ali. Ali'nin dokuz tane topu var. Ama dokuz tane top Ali az geliyormuş. Annesi ona üç tane top daha almış. Artmış mı, azalmış mı Ali'nin topları? Tabii ki artmış. Artma olduğu zaman yine toplama işlemi yapıyorduk. dokuz tane topu vardı. üç tanesi de üç tane de annesi aldı. Ne oldu? Fazlalaştı toplar. Ne yapıyoruz? dokuzu aklımızda tutuyoruz. üç parmağımızı kaldırıyoruz ve dokuz sayısının üstüne üç parmak sayıyoruz. on, on bir, on iki. Evet. İlk sayımız on üç olsun. on üç ile yirmi dördü toplayalım. Çocuklar, toplama işlemine her zaman birler basamağından başlanır. Birler basamağı bu taraf, onlar basamağı ise bu tarafta. Birler basamağından başlıyoruz toplama işlemine. Birler basamağında hangi rakamlar var? üç ve dört rakamı var. Topluyoruz. üç, dört daha yedi, bir, iki daha üç. Bulduğumuz sonuç otuz yedi. Başka bir işlem yapalım. on beş ile otuz ikiyi toplayalım. Yine birler basamağından başlıyoruz toplama işlemine. beş, iki daha yedi. bir, üç daha dört. Evet. Başka bir işlem yapalım. yetmiş bir ile on üçü toplayalım. Yine nereden başlıyoruz? Tabii ki birler basamağından bir, üç daha dört eder. Birler basamağının altına koyuyorum dördü. yedi, bir daha sekiz eder. Bu sekizi de onlar basamağının altına yazıyorum. Bulduğumuz sonuç seksen dört.